Şimdi bu ne? Boş bardak. Kaç para? otuz beş T L. Başlıyoruz. Bu ne? Elmalı soda. Şimdi ne oldu? Elmalı soda. Bitti mi? Bitmedi. Bak şimdi inceye bak. Bu ne? Shaker. Boş ver. Kavanoz. Bu ne? Buz. Şurup. Göz kararı. Şimdi ne oldu? Kombin yaptım. yüz elli T L. Bitti mi? Bitmedi. Bak şimdi. Şimdi ne oldu? İtalyan soda. Cüzdanına bak. Bitti mi? Bitmedi. Bu ne? Limon. Çok sıktık. iki yüz T L. Bitti mi? Bitmedi. İtalyan soda limonsuz olur mu? Olmaz. Şu duruşa bakar mısın? Şimdi kaç para? üç yüz elli T L. Bitti mi? Bitmedi. Ne demiştim? Mavi pipet kombin yaptım. dört yüz yetmiş beş T L. Bitti mi? Bitmedi. Olmazsa olmaz tavus kuşumuz. Olmazsa olmaz mor minik kovamız. Olmazsa olmaz suyumuz. Neydi? Elma, pardon. İtalyan soda. Kaç para? altı yüz elli T L. Bitti mi? Bitmedi. Bu neydi? Havva parası yedi yüz T L. Bitti mi? Bitmedi. Bak şimdi.
Zaten.
Bu neydi? Müzik parası. Cüzdanına bak. Bitti mi? Bitmedi. Bugün iyi günümdeyim. Bayramınız mübarek olsun. beş yüz T L. Afiyet olsun.